Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan Ebru Şahin'den yepyeni fotoğraflar geldi. Ebru Şahin'in fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri YouTube kanalımda video halinde sizler için sunuyorum. Arkadaşlar, Ebru Şahin hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.